Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Maç nasıl geçti Galatasaray ve Giresunspor açısından?
Şimdi maç nasıl geçtiden önce istersen bir Fatih Hoca'nın açıklamalarının üstünden genel bir şey söylemek istiyorum. Türk futbol sever olarak ya da Türk futbolunun paydaşları olarak bir şeye karar vermemiz lazım bence. Türkiye'de ve futbolda orta ve uzun vade plan yapılır mı yapılmaz mı? Diyelim yaptınız. Orta vade planınız, yaptığınız orta vade planda saha içinde başarısızlık varsa dayanabilir misiniz, dayanamaz mısınız? Taraftarınıza bunu açıklayabilir misiniz, açıklayamaz mısınız? Bir kere bunun kararını vermemiz lazım. Bunu yapabiliriz diyorsak eğer taraftarın bugünkü tepkisini taraftara, camianıza en azından bu yolun biraz inişli çıkışlı bir yol olduğunu anlatmanız ve ikna etmeniz lazım. Ama bizim ülkemizin pratiğinde geçerli olan bir şey var. Bunu hiç unutmayalım. Büyük takımlar, şampiyonluğu oynayan büyük takımlar şampiyonluktan bu denli uzaklaşırlarsa taraftarlar olarak, cami olarak hiç kimse ne orta vade plana bakar ne uzun vade plana bakar. Bir de şu var. Çok keskin bir plan değişikliği oldu bence transfer anlamında. Şimdi Fatih Hoca'nın daha önceki oyuna bakışı ve planı nasıldı? Ağırlıklı olarak hazır oyuncular ve kiralık oyuncular değil mi? Enzonziler geldi, Seriler geldi, Leminalar geldi kiralık olarak. Falcao'yu aldı tartışılmaz bir oyuncu olarak hoca. Ama bunun bir çözüm olmadığını kendisi de gördü ve birdenbire keskin bir dönüş yaptı genç oyunculara. Ve bu işin pratiğini en iyi bilen biri olarak bu kadar genç oyuncuyla aynı anda sahada olunduğu zaman maçı çözebilecek oyuncu sayısının azlığı ve onların performansı düşük olunca bu kaostan nasıl çıkacaktı takım, onu hesaba katamadı bence. Bir türlü çıkabilirdi. Elinde bulunan az sayıda bulunan tecrübeli oyuncuların performansı. Şimdi Feghouli'nin performansı çok sallandı. Kaleci Muslera'nın performansı bir gitti geldi, sallandı, sakatlandı. Babel hakeza işin içinde değil. Şimdi hal böyle olunca bir de üretemeyen oyunculardan kurulu bir yapı, genç bir yapı olunca bu kadar uzaklaştığınız zaman bu tepkilere dayanmanız çok zor.
Dayanmanız çok zor derken Fatih Terim'in bu tepkileri göğüsleyeceğini, Galatasaray'ın geleceği adına bu tepkileri göğüsleyeceğini basın toplantısında söylediğini de gördük.
Evet, yani bunu da yapabilecek en dirayetli ve en güçlü figür bence Fatih Hoca aslında.
Ama bir taraftan da taraftarın yavaş yavaş, hatta bu maç özelinde Arda Turan da maç sonu gitti, taraftarla konuştu. Ömer Bayram'a hatta bir çakma katıldığını gördük köşe vuruşu sırasında. Çok fazla tepki oldu Fatih Terim aleyhine, futbolcular aleyhine. Bünyamin Hocam, siz ne dersiniz? Bir, ikincisi de ilk 12 takım arasında en az gol atan takım Galatasaray. Bu maçta gol beklenti oranına baktığımızda Galatasaray'ın gol beklentisi 1.91, Giresunspor'un 0.35. Giresunspor gol attı, Galatasaray atamadı.
Haftalardır söylüyoruz ya, atanla tutanın iyi olacak. Galatasaray'ın atanlarında iş yok. Pozisyon buluyor mu? Buluyor Galatasaray. Ama atamıyorsun. Atamadığın zaman kilidi açamıyorsun. Açamadığın zaman geriliyorsun. Bir de gol yediğin zaman işin içinden çıkamıyorsun. Şimdi hoca diyor ki taraftar bu puan tablosu içerisinde sahip çıksın. Çıktı zaten 25-30 bin seyirci var. Sonuna kadar da desteklediler. Belli bir noktadan sonra da tepki göstermesi kadar doğal bir şey yok. Şimdi Tarık Üstün diyor. Doğru söylüyor. Orta uzun vade. Bakmak lazım diyor da bakarken de bir futbol görmek lazım. Fatih Hoca da söylüyor.
Futbol var mı sahada? Galatasaray adına söylüyoruz. Pozisyon buluyorsun tamam. Ama bir futbol yani taraftar şunu bekler. Ya bu takımdan olacak. Ne dedik biz Giresunspor'a haftalar boyu? Ya bu takımdan bir şeyler olacak. Aman ha Hakan Hoca ile devam edin. Geldiği nokta belli. Bak not aldım. 7 haftada veya 6 haftada 1 puan, 7 haftada 2 puan alan bir Giresunspor var. Puanı o zaman 2. Galatasaray'ın aynı dönemde 11 puanı var. 11 puanı. Galatasaray bugün 27 puanda Giresunspor oldu 25. Ya bu Giresunspor maliyeti belli, oyuncu kadrosu belli, yapabileceği transfer şeyi belli. Flavio'nun bile yarısını Trabzonspor ödüyor. Böyle bir kadro kurmuş adam. Helal olsun onlara, Giresunspor'a. İşte bu kadar transfer yapıldı. Ortada futbol yok. Ha, futbol olur da atamazsın. O da bir maç olur, iki maç olur. Üçüncü maçta da yenersin o işi.
Hocam taraftarla alakalı bir şey söyledin ya. Mesela taraftar bir şey görse dedin.
Evet.
Oysa seni desteklemek adına şunu söyleyeceğim ben. Bu kadar transfer yapılıyor. Taraftar görüyor ki ya bizim karşı kaleye gitmemizi gerektiren tek bir oyuncumuz var. O da geçen sene birkaç sene önce 3. ligden gelen bir oyuncu. Ya taraftar bunu görünce ister istemez bir karamsarlığa kapılıyor doğal olarak tabii ki.
Kerem yoksa yok. Tepki gösterecek, gayet doğal ya.
Ama bir taraftan da hocayı düşünüyorum ben. Sen şimdi Morutan'ı niye aldın? Tamam genç bir oyuncu ama sorun çözsün diye aldın. Çıkıldağ'ı niye aldın? Sorun çözsün diye aldın. Hani genç oyuncular ama bunlar sorun çözebilecek oyuncular.
Ama sorun çözemiyor.
Bir de bu oyuncular sorun çözemeyince bu sefer yukarıdan tepki geliyor.
Hocam Nelson gelmedi mi ya?
Efendim?
Bunlar bedava mı geldi?
Bonservis de geldi.
Bonservisle geldiler işte.
İsmail 27, Boey 21. Bugün Kaan sakatlandı, geçmiş olsun. O da 21 olacak ay sonunda 28 Ocak'ta. Nelson 23, Ömer Bayram 30, Berkan 23, Cicaldau 24, Emre 27, Morutan 22, Babel 35, Halil 22.
Tamam, yaş olarak hoşumuza giden transferler.
Bugün
Ama bir de futbol görmesi lazım ya. Bak taraftar sahip çıkmış. 25-30 bin seyirci gelmiş.
21 bin civarında dediğiniz gibi hocam.
Hocam bazen de olmuyor ama.
Alt yazıda Süleyman Akay uyardı editörüm. Fatih Terim'in en düşük galibiyet yüzdesi ve puan ortalamasında kaldığı dönem.
Ama bunun bir şeyi var. Bir mantıklı bir açıklaması var. Hoca diyor ki bu takımı yeni oluşturduk bu takımı biz diyor. Ama işte hocanın gözünden kaçırdığı, kaçırmaması gereken şey bizim pratiğimizde yok. Şampiyonsan Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe'ysen yarıştan bu kadar uzaklaşamazsın. Doğal olarak o zaman sarmaldan çıkamıyor bu oyuncular. Halil'in çıkarken halini gördün mü sen? Oyundan çıkarken yüz halini.
Tepki de vardı.
Yani tabii ki o yüzden diyorum.
Normal canım, haftalardır gol atamayan bir santrfora karşı taraftar tepki koymasın mı ya?
O da üzgün.
Ya o da her zaman oynamadı ki hocam.
Peki tek tek pozisyonları değerlendirelim. Hocam bir pozisyon var. Halil Perez kafa vuruşu, kaleci Okan'ın kurtardı.
O dikkatimi çekti.
Önce Süleymanov'un golü. Tarık Üstün değerlendirecek. Bünyamin Gezer'le birlikte pozisyonları değerli seyirciler.
Burada topla çıkarken atılmaması gereken bir yer var. Orta bölgeye top atılmaz burada normal şartlarda. Bu topu alacak, düzeltecek, oyuna sokması gerekir. Şimdi devam edelim bundan sonra neler olmuş bakalım. İzleyicilerimiz en yukarıya dikkat etsinler. En yukarıdaki ikiliye. Golü atan oyuncu ve Ömer Bayram. Tamam burada bindirme var, her şey güzel. Ömer Bayram sen burada kendi oyuncunu tutmayacaksan ve ona temas etmeyeceksin o zaman nasıl olacak ki bu iş? Yani başından hatalar var ama en sondan en son tahlilde söylüyorum ben. Şu geç kalma, şu reaksiyonsuzluğu, bir de bakıyor arkasında oyuncu olduğunu.
Geç uyan.
Bir de oyuncunu tanıyacaksın, rakibini tanıyacaksın. Süleymanov'un en büyük özelliğine bu tip tek topları çok iyi yapması ya da çekip vurmaları.
Ve uzaktan şutları.
Evet.
Peki hocam bahsettiğiniz pozisyon Halil'in kafa vuruşu. Okan çıkardı, onu ekrana getirelim.
Şu anda Perez ne yapıyor?
Tam ekranda verebilir miyiz? Deniz San'dan rica edelim. Biz de görelim burada.
Evet.
Evet.
Şu anda iki koluyla tutmuş rakibini. Bu tutma sağlıklı bir şekilde vurmasını engeller mi? Engellemez mi Tarık?
Engeller zaten çok zor vuruyor. Bence vurabileceği en iyi vuruş yapıyor Halil burada engele rağmen.
Engele rağmen vuruyor. Yani görüyor musun? Şimdi bak iki eliyle tutuyorsun çıkan bir adamı. Bu pozisyon penaltı.
Bu pozisyonla ilgili Bünyamin Gezer penaltı diyor.
Çünkü bak biraz daha geriden alsana.
Maçın 35.
Geriden al. Bir çıkarken bakalım şimdi.
dakikası.
Tam çıkarken.
34. dakika hocam.
Bak.
Zaten kötü pozisyon almış oyuncu.
Bak. Görüyor musun? Bak şimdi çıkmaya başladı. Yarıda kaldı. Tam yükselemedi. Kolları bağlı. Nasıl yükseleceğim abi ben?
Sağ elde var değil mi hocam?
Kolları bağlamış. İki kolumdan bağlamış.
Sadece sol. Sağ eli de var değil mi öbür taraftan?
Evet.
İki eli var.
İki taraftan bağlamış yani. İki taraftan bağlamış. Şimdi nasıl vuracağım ben abi? Ancak bu şekilde vurabiliyorum. İstediğim yere atamıyorum ki. Tam manasıyla yükselemiyorum. Bak görüyor musun? Kollarımı tutmuş, bırakmıyor Perez. Bu pozisyon çok açık penaltı.
Hocam sen dersin ya zaman zaman böyle mi çıkacak diye.
Abi aynen kalmış yani.
Böyle kalmış oyuncu resmen yani.
Bak çok basit.
Peki hocam hakem nerede? Ona bakalım. Video yardımcı hakem burada devreye girmeli miydi size göre? Yorumunuz nedir? Video yardımcı hakem Atilla Karaoğlan.
Çok iyi yerde.
Hakeme bakalım. Burada pozisyon oluyor. Hakemin görüş açısından.
Şimdi orta sahada olsa buna zart diye çalarlar abi. Orta sahada ne ha? Tuttun abi. Bak yaptın. Hemen ver. Burada çalacaksınız abi. Oyuncunun itiraz etmemesi, oyuncunun topa vurması bir pozisyonun faul olup olmamasıyla ilgili değildir ki ya. Bak ben sağlıklı vurduğunu düşünmüyorum. Çünkü oyuncuyu rahat bırakmamışsın. Daha iyi yükselip daha iyi bir köşeye atabilir Halil orada. Mesela eleştiriyoruz değil mi? Yakalamış çocuk pozisyonu. Görüyor musun? Zor yükseliyor, zor kafayı vuruyor. Gene de iyi iş yapıyor. Adamın da öyle bir şeyi yok.
Tarık Üstün siz ne dersiniz?
Ya bence pozisyon hatası yapmış zaten oyuncu.
Zaten evet.
Dolayısıyla pozisyon hatası yaptığı için Halil'in vurabileceğini burada kestirip bu iki eliyle birden ben de çıkarmadığını rakibini düşünüyorum. Ben de hocayla aynı fikirdeyim burada.
Yani tutmak eylemi bozuyor.
Peki hocam burada bariz gol şansı var mı? İtme, çekme, tutma, top gelmediği için, top hakimiyeti olmadığı için mi diyorsunuz?
Olmaz. Burada net bir bariz gol şansı yok abi.
Havada olduğu için top yani.
Havada.
Peki.
Yani nereye vuracağı belli.
Ama penaltı olmalıydı. Var Atilla Karaoğlan sarı kart.
Penaltı ve sarı kartı.
O zaman
Nelere girmiyorlar şimdi? Var devreye girmeli diyeceksin. Nelere girmiyorlar abi? Ben onun için zaten söz verdim.
bariz gol şansı olmazsa sarı kart,
Sarı kart olmalı tabii canım.
bariz gol şansı deriz o zaman hocam. Ha, itme çekme olduğu için.
Niye?
Tamam, ben karıştırdım.
Tamam.